Arkadaşlar merhaba. Bugün NEÜ'de sizlere Uygulamalı Bilimler Fakültemizi tanıtıyoruz. Fakültemiz 8 bölüm ve 38 deneyimli akademisyenden oluşan güçlü bir akademik kadroya sahip. 1709 Türk ve 122 yabancı uyruklu öğrencisiyle dinamik bir öğrenim ortamı sunan bu güzel fakülteyi hadi gelin hep birlikte keşfedelim. Fakültemizi keşfetmeye dersliklerle devam ediyoruz. Ama öğrencilere birkaç soru da sormak lazım. Arkadaşlar merhaba. Sizi görmüşken bir soru da size yöneltelim istiyoruz. Bize fakülteyle ilgili ne söylemek istersiniz?
Aldığımız teorik eğitimleri pratik bilgilerle destekliyoruz ve bu durumun iş hayatında bize çok büyük bir fayda sağlayacağını düşünüyorum ileride.
Çok teşekkür ederiz. Size iyi sohbetler diliyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Birkaç soru da size sormak istiyoruz. Bize fakülte imkanlarıyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Fakültemiz güçlü bir akademik kadroya sahip. Onun dışında da alanında donanımlı hocalar tarafından eğitim alıyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki öğrencilerin sosyal entegrasyonu nasıldır? Burada öğrenciler hangi sosyal aktivitelere katılır?
Düzenli olarak festivallerimiz yapılıyor. Onun dışında da aktif bir öğrenci topluluğuna sahibiz.
Son bir sorum daha var. Bu fakülte size neler kazandırdı ya da gelecek öğrencilere ne kazandıracak?
Öncelikle ben yabancı dilimi geliştirdim. Onun dışında da iktisat konusunda daha bilgiliyim. Mezun olduğumda da iş hayatına donanımlı bir şekilde atılabileceğimi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Size de bir soru yöneltmek istiyorum. Fakültenizle ilgili ne söylemek istersiniz?
Gayet güzel bir fakültemiz var. Çok memnunuz fakültemizden. Aynen.
Çok teşekkür ederiz. Size iyi sohbetler diliyoruz. Bir derslik daha görelim. Sanırım şu an içeride ders var. Merhaba hocam, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Şu an aktif şekilde ders işlenen dersliklerimizden birisi de burası. Arkadaşlara iyi dersler diliyoruz. Hocam görüşmek üzere. Üst katlarla devam edelim. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bir soru da size sormak istiyoruz. Bize fakülteyle ilgili ne söylemek istersiniz?
Kendisini geliştirmiş ve donanımlı akademisyen kadromuz var. Bunların da bize aktardığı bilgilerle ben bu fakültede mezun olurken kendimi donanımlı ve geliştirmiş olarak mezun olacağımı düşünüyorum. Bu yüzden de bu fakültede okumaktan şu an memnunum.
Çok teşekkür ederiz. Size iyi sohbetler diliyoruz. Görüşmek üzere. Ders olan bir sınıfımız daha var. Merhaba hocam, kolay gelsin. Aktif şekilde ders işlenen dersliklerimizden birisi de burası. Arkadaşlara iyi dersler diliyoruz. Hocam görüşmek üzere.
Hocamız ileride öğrencilerle sohbet ediyor. Hemen ona da bir soru soralım. Merhaba hocam. Merhabalar. Siz bulmuşken size de birkaç soru sormak istiyoruz. Buraya gelecek öğrenciler neden bu fakülteyi tercih etsinler?
Bu fakülte bizim 8 dönemden oluşuyor fakültemiz. İlk 7 dönem teorik bilgi veriyoruz derslerle. Çok iyi bir kadromuz var. Gerek sektörden gerek akademiden iyi bir kadromuz var. 8. dönemde öğrencilerimiz haftanın 5 günü staj yapıyorlar. Bir zorunlu işbaşı eğitim olarak. Tabii ki bu onlar için çok değerli bir imkan. Sektörle mezun olmadan tanışmaları, iş imkanı açısından, çünkü devamlılığında birçok öğrencimiz istihdam ediliyor, bunu sağlıyor. Bu yüzden bence tercih etmeleri gerekiyor.
Teşekkür ederiz. Bir sorum daha var hocam. Fakültenizi öne çıkaran bir özellik söylemeniz gerekseydi bize ne söylerdiniz?
Fakültemiz Uygulamalı Bilimler Fakültesi, adı üstünde uygulamamız var, zorunlu işbaşı eğitimimiz var. Kesinlikle staj diyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Size iyi sohbetler diliyoruz. Görüşmek üzere. Buraya kadar gelmişken bir sınıf daha gösterelim. Arkadaşlar şu an molada. Onları da yormak istemiyoruz. Görüşmek üzere. Bu fakültenin küçük ama tatlı bir de kantini var. Biz de bu güzel günü bir çay molasıyla sonlandırmak istiyoruz. Bir tane çay alabilir miyim? Teşekkürler. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlere NEÜ'de Uygulamalı Bilimler Fakültesini tanıttık. Yarın başka bir fakültenin tanıtımında görüşmek üzere.